Evet, bir başka konuda Gaziantep İzmir'deki ne maçı? Altay Göztepe maçı. Abi yani hafta sonu birkaç haberle böyle tüylerim diken diken. Altay Göztepe maçında havai fişek atıyorlar ve havai fişekleri özel ambulansların şoförü içeri sokuyor. Sırt çantasına, manyaklığa bak ya. Yani adam ambulansın şoförü havai fişeği içine sokuyor. Çok acayipti yani hani. Bir bu çok tuhafıma gitti. İki, şu bir hastaneye giden sahte doktor meselesi. Ya bu kadar kolay mı ya? Kadının teki belli ki sosyopat. Okudum da bütün ifadesini. Ailemden korktum diyor, bilmem ne diyor. Ya bir yıl boyunca bir hastanede ameliyata giriyor, dikiş atıyor kadın ya. Sahte doktor belgeleri, TUS sınavı belgesi hazırlıyor, bilmem ne yapıyor. Ama işte sistemdeki boşlukları değerlendiriyor. Aslında sistemi hackliyor kadın yani. Yaptığı o. Bakıyor orada bir boşluk var. Giriyor bir yıl boyunca hasta bak doktorculuk oynuyor, ameliyata giriyor yani. Bence yani buna mesela bir tane doktordan bahsediyor. MK diye sanırım. O doktora da bir sormak lazım. Kardeşim sen nasıl ameliyata sokarsın da kızım dersin, bilmem ne dersin, böyle bir şey yaparsın yani. Akıl alır gibi değil yani. Anlatılan hikaye film olur ya. Bir yıl yani. Bir gün iki gün değil. Bir de özel klinik de değil, hastane. 20 yaşında bir tane çocuk. 25 yaşındayım diyor. Birincilikle bitirdim diyor. Bilmem ne yapıyor. Sonradan diğer doktorlar herhalde şey yapıyorlar. Kuşkulanıyorlar da ortaya çıkıyor. Gibi'nin cookie'si gerçek oldu diye bir haber var. Ohio'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir tane kadın bir tane köle <laughs> gezdirmiş. Böyle bir. Allah akıl fikir versin. Bir de şeyle. Gibi'de biliyorsunuz böyle bir bölüm vardı. Son bölüm neydi ya? Son bölümü de çok güldüm. Seyrettin mi? Neydi son bölüm? Ay Allah'ım ya. Bu arada ya aslında geleneksel olarak girişte şey yapıyoruz ama birkaç film seyrettim. Bir tanesini özellikle tavsiye etmek istiyorum. Triangle of Sadness. Bakın bu filmi kaçırmayın. Bir Fransız filmi. Ben son zamanlarda böylesine hani freni boşalmış bir kamyon gibi giden bir senaryo görmedim. Nerede başladı, nereye gitti, nereye geldi? En son Square'de bu kadar hoşuma gitmişti. Tanıdık şeyler de var, isimler de var. Ama senaryo çok iyi, çekimler çok iyi. Yani dört dörtlük bir film. Çok eğlenceli bir defa. Seyrettin mi sen?
Bir bak istersen. Apple TV'den seyrettim ama tabii siz bir kısmınız neyse nereden seyredeceğinizi siz daha iyi bilirsiniz. Ben size de. Ben namuslu olarak gittim, paramı verdim. Apple TV'den seyrettim. An Easy Girl diye bir başka film seyrettim. Bu da Fransız komedi. Tam böyle adı gibi hani biraz easy bir film <laughs> olmuş yani. Fena değil, bir yaz filmi ama. Bunun da sonu ilginç bir yere bağlanıyor. Bu arada Disney Plus'ta Godfather of Harlem'i seyrediyorum. Müthiş yani. Forest Whitaker. Acayip zaten bizim yani son yıllardaki en bir numaralı bağımsız filmlerin şeyiydi. Döktürüyor yani. O kadar iyi oynuyor ki. Mesela Disney Plus bunu hiç öne çıkartmamış. Ben olsam öne çıkartırım. Yani Türkiye'de başka bir yerde seyrettim. Seyrettin mi? Çok güzel. Böyle. Harlem'de geçiyor 60'lı yıllar falan. Senaryo iyi. Oyunculuklar iyi. Malcolm X var. Muhammed Ali var falan. Biraz o Harlem'deki İslam'ın doğuşunu, onunla mafya, İtalyan mafyasının ilişkisini çok iyi kurgulamışlar. Çok çok beğendim. Onu da tavsiye ederim. Neyi anlatıyordu en son bölüm? Seyrettim gibi son bölümünü.
Bulamadım adını.
Kaburgacı'ya geçen hafta, bir önceki hafta gittiler.
Kaburgacı
Bir önceki haftaydı.
bir önceki haftaydı.
Ne dur bakayım bizimkiler şey... Neyse sizden de gelmedi. Ha evet, ghosting ya. Ghosting. Bir yaşlı adamla <laughs> ghosting diye yazacaktım da neyse yazmayayım dedim ya. Tweet atmayayım dedim şimdi. Hay bin kunduz. Evet, geçelim isterseniz. Biraz şu Dünya Kupası'nı konuşalım. Var mı ilginç şeyler? Fatih, takip ediyor musun Dünya Kupası'nı? Ne var ilginç?
Maçlar çok iyi geçmiyor.
İyi geçmiyor mu? Sönük mü?
Dün geceki maç bile mesela.
Hangi maç?
İspanya-Almanya maçı.
1-1 kaldı. Kim çıktı? İspanya, Almanya 1-1 kaldılar.
Henüz ben değil.
Dur şu Dünya Kupası haberlerimize bakacağım yani ne var diye. Ha asıl bence en önemli şey Fas'ın Belçika'yı yenmesiydi.
Aslı.
Neden önemli? Abicim bütün Belçika, Hollanda her yer karıştı. Niye? Faslılar kutlama yapıyorlar. Ama kutlama derken aklınıza şey kutlama, karnaval gibi kutlama demeyin. Daha çok bir isyan gibi bir kutlama. Hakan Albayrak'ın o şiirini hatırlarsanız, her şey bir rüzgara bakıyor abi. Bakma esrar çekip mayıştıklarına, bir gün var ya bu mağripli çocuklar bir gün yakacaklar Paris'i diye bir şiiri vardı Hakan'ın. İşte şu anda o oluyor.
Yani İsviçreli sosyologlar şaşkınlar. Ya ne oluyor diye anlamaya çalışıyorlar. Ama 2 gündür acayip eylemler var. Bizde de gayet daha sakin bir şekilde Esenler nerede yapmışlar? İstanbul'da, Fatih'te ve bir yerde kutlamışlar değil mi? Gayet o da şey söyle, Esenyurt'ta.
Büyük getto, Afrika gettosu.
Afrika gettosu abi. Bütün Afrika büyük şeyde yani. 2-0 yenmesi ne demek ya?
Nijerya'da gece kulüpleri var, parti düzenliyorlar.
Ha?
Nijeryalılar.
Güzellik yarışması düzenliyorlar, daha ne olsun. Başka da ilginç bir şey, Katar'da devam eden şeyle ilgili bir muhabire bir saldırmışlar. İsrail muhabirine Filistinliler. O da normal artık öyle bir şey olması. Çin'de çok olaylar var. Hafta sonu Çin biraz karıştı. Covid Çin'de yeniden patladı. Ne oldu bilmiyoruz ama büyük isyan var yani birçok şehirde. Bir de çok tuhaf şeyler var. Adam 300 bin kişilik fabrikada bir kişide Covid çıkıyor. Bütün fabrikayı bir hafta kapatıyor. Bir tane büyük binada Covid çıkmış. Adamlar gelip kapıları şey yapmışlar. Demir şeylerini ne derler onu? Çakmışlar yani.
Kaynak.
Kaynak yapmışlar çıkmasınlar diye. Ve de büyük çatışmalar yaşanıyor. Biz de şimdilik uzaktan bakıyoruz ama bu iş döner gelir yine bizi vurur yani. Ondan çekiniyorum. Adamlar ilk çıktığında da aa Çin'de bir şey oluyor diye bakıyorduk. 2 yıl evde oturduk. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin'in selfiesine tepki. Neyse ben görmedim. Ne çektirmiş bakalım. Söyleşi teklifimizi kabul etmiyor. Buna mı tepki? Bu selfiesine mi? Neymiş tepki buna? Bugünkü Reykjavik'e gidiyorum ve İzlanda Başbakanı Katrin Sigurðsdóttir ile görüşeceğim. Bu benim ilk İzlanda ziyaretim. İskandinav ülkesi olarak iki ülkenin birçok noktası var. Katrin ve ben iklim, enerji, güvenlik konusunda görüşeceğiz demiş. Ha, bunu uçakta yapmış. Allah'ım bu birinci dünya dertleri yani. <laughs> Ne yapsın, yüzerek mi gitsin kadın? Gemiyle giderse Finlandiya'dan Yeni Zelanda 3 ayda mı gitsin? Yelkenliyle mi gitsin ya? Ay, bu şey. Diyor ya uçağa binmeyin bisikletle gidin.
Şey böylesi.